Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı kolay, çıtı pıtı çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşıyor olacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İpimden bahsedeyim. İpim BİM Market'ten almış olduğum Altın İlmeğin Lovely Day Anti-Peeling özellikli bebe ipi. İpim orta kalınlıkta, şiş numaram ise 3,5 numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına beraberce geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı 4 ilmek katları artı sonuna da 2 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime 18 tane ilmeğimi attım arkadaşlar. Ben lastik uygulamayacağım ama siz bir ters bir düz lastik uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burası örgümün arka yüzü. Örgümün ön yüzüne geçebilmek için bir sıra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün ön yüzünden modelimi kurmaya başlayacağım. Modelim 4 sıradan oluşuyor. Yapımı gayet kolay, harika, çıtı pıtı bir örgü model çalışması. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzünde birinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen ilmeğimi ters örüyorum. Bir sonraki sırasına gelen ilmeğimi ise düz ördüm. Yani bir ters, bir düz, bir ters. Birinci sıra ön yüzde yapmış olduğumuz işlem bu şekilde. Bir düz, bir ters örüyoruz. Kenarda bir tane düz ilmeğimi ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin ilk sıra ön yüzünde bütün ilmeklerimi bir ters bir düz şeklinde ördüm. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ipimi şişime doladım. Yani bir tane arttırma yaptım. Sırada bir ters bir düz ilmeğim var. Bu ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Yani düz ilmeğimi başa gelecek şekilde aldım. Şimdi iki ilmeğin yerini değiştirdim. İki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Sıradaki ters ilmeğimi Düz olarak ördüm. Bu iki tane ilmeğimi ördüğüm düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Yani 3 ilmeği tek ilmeğe düşürmüş oldum. Tekrar burada bir tane doladım. Bir tane düz ördüm. Tekrar bir doladım. Sıradaki ters ilmeğim ve düz ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Yani düz ilmeğimi başa alıyorum. Bu iki ilmeği ikisini birlikte örmeden sağ şişime aldım. Sıradaki ters ilmeğimi düz örüyorum. Örmeden aldığım iki ilmeği örmüş olduğum düz ilmeğin üzerinden atlatıp tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar bir tane doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Ters ve düz ilmeğimin yerlerini değiştirdim. İkisini birlikte örmeden sağ şişime aldım. Sıradaki ters ilmeğimi düz ördüm. Örmeden aldığım iki ilmeği üzerinden atlattım. Yani 3 ilmeği tek ilmeğe düşürdüm. Tekrar bir tane doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Ters ilmeğim ve düz ilmeğimin yerlerini değiştirdim. İkisini birlikte örmeden aldım. Sıradaki ters ilmeğimi düz ördüm. Bu iki ilmeğin üzerinden atlattım. Tek ilmeğe düşürdüm. Bir tane ilmeğimi doladım. Bir ilmeğimi düz ve kenar ilmeğimi örerek aldım. İkinci sıra arka yüzde de yapmış olduğumuz işlem bu şekilde. Şimdi üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimden sonra burada yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi sıradaki ilmeğim ters, ters olarak ördüm. Bu bir önceki sırada dolamış olduğum ilmeği düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Yani üçüncü sıra ön yüzde yine bir ters, bir düz örüyoruz. Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi dördüncü sıra arka yüzündeyim modelimin. Kenar ilmeğimden sonra. Şimdi burada bir ilmeğimi ters, bir ilmeğimi düz olarak ördüm. Modelde aslında kaydırma yapmış oluyoruz. Biz önceki sırada direkt dolayarak başlamıştım. Bu sırada ise önce ters sonra düz ilmeğimi ördüm. Şimdi bir tane doladım. Ters ve düz ilmeğimin yerlerini değiştirdim. İkisini birlikte örmeden sağ şişimi aldım. Sıradaki ters ilmeğimi düz ördüm. Bu iki ilmeğimi üzerinden atlattım. Tek ilmeğe düşürdüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım.
İki ilmeğimin yerlerini değiştirdim. İkisini birlikte örmeden sağ şişime aldım. Sıradaki ters ilmeğimi düz ördüm. Örmeden aldığım iki ilmeği düz ilmeğimin üzerinden atlatıp 3 ilmeği tek ilmeğe düşürmüş oldum. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. İki ilmeğin yerlerini değiştirdim, örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bu iki ilmeği üzerinden atlattım. Bir doladım, bir düz ördüm. Şimdi örgümüzün başında bir ters bir düz olarak örerek başlamıştık. Şimdi buraya gelince yine bir tersimi, bir düzümü ve kenar ilmeğimi örerek alıyorum. Şimdi bir sıra modelimizi aslında kurmuş olduk. Modelim ilerledikçe belli olan güzel bir model. Dilerseniz bir sıra daha modelimizi beraberce yapalım. Şimdi ikinci modelimin ilk sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimi bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak örüyorum. Modelim 4 sıradan oluşuyor. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi bir ters bir düz olarak ördüm. Şimdi ikinci modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra. Şimdi burada bir tane ipimi şişime doladım. Yani bir arttırma yaptım. Ters ve düz ilmeğimin yerlerini değiştirdim. İkisini birlikte örmeden sağ şişime aldım. Sıradaki ters ilmeğimi düz ördüm. Örmeden aldığım ilmekleri üzerinden atlattım. Tekrar bir tane doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. İki ilmeğimin yerlerini değiştirdim. Örmeden sağ şişimi aldım. Ters ilmeğimi düz ördüm. Bu iki ilmeği düz örmüş olduğum ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. İki ilmeğin yerlerini değiştirdim. İkisini birlikte örmeden sağ şişimi aldım. Ters ilmeğimi düz ördüm. Bu iki ilmeğin üzerinden atlattım. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. İlmeklerimin yerlerini değiştirdim. Örmeden aldım. Bir düz ördüm ve üzerinden atlatıyorum.
Tekrar bir doladım. Kenarda düz ilmeğim ve kenar ilmeğimi örerek aldım. İkinci sıra arka yüzü de bu şekildeydi. Şimdi modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimi bir ters bir düz, bir ters bir düz olarak örüyorum. Modelimin ön yüzünde aslında yapmış olduğum işlem hep aynı. İlmeklerimi bir ters bir düz olarak örüyorum. Kesme ve arttırma işlemlerini örgümün arka yüzünde yapıyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi modelimin dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra bir ters örüyorum, bir düz örüyorum, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin yerlerini değiştirdim. İkisini birlikte örmeden sağ şişimi aldım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Üzerinden atlattım. Bir tane doladım. Yani modelimin yapılışı bu şekilde. Sırasını karıştırmazsanız gayet kolay ve çıtı pıtı çok harika bir model. Şimdi ben bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşacağım. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle iki sıra modelimizi tamamlamış olduk. Modelim de ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde. Çok şık, çok güzel bir örgü model çalışması arkadaşlar. Yani ben çok beğendim. Toparlanma yapmayan harika bir model. Şöyle arka yüzünde göstereyim. Arka yüzde bu şekilde gayet düzgün. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Bu modelle neler örülebilir? Bu modelle çok güzel şal olur arkadaşlar. Onun dışında hırka, anne çeyizlik yeleklerinde, yazlık örgülerinizde birçok alanda kullanabileceğiniz çok güzel, harika bir model. Yakadan başlama bir bebek yeleğine de uygulayabilirsiniz. Şöyle duracaktır. Çok güzel. Çıtı pıtı. 3 parça bir bebek yeleğine de uygulayabilirsiniz. Gayet güzel olacaktır. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı 4 ilmek katları artı sonuna da 2 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime 18 tane ilmeğimi attım arkadaşlar. Ben lastik uygulamayacağım ama siz bir ters bir düz lastik uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burası örgümün arka yüzü. Örgümün ön yüzüne geçebilmek için bir sıra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün ön yüzünden modelimi kurmaya başlayacağım. Modelim 4 sıradan oluşuyor. Yapımı gayet kolay, harika, çıtı pıtı bir örgü model çalışması. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzünde birinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen ilmeğimi ters örüyorum. Bir sonraki sırasına gelen ilmeğimi ise düz ördüm. Yani bir ters, bir düz, bir ters. Birinci sıra ön yüzde yapmış olduğumuz işlem bu şekilde. Bir düz, bir ters örüyoruz. Kenarda bir tane düz ilmeğimi ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin ilk sıra ön yüzünde bütün ilmeklerimi bir ters bir düz şeklinde ördüm. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ipimi şişime doladım. Yani bir tane arttırma yaptım. Sırada bir ters bir düz ilmeğim var. Bu ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Yani düz ilmeğimi başa gelecek şekilde aldım. Şimdi iki ilmeğin yerini değiştirdim. İki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Sıradaki ters ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu iki tane ilmeğimi ördüğüm düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Yani 3 ilmeği tek ilmeğe düşürmüş oldum. Tekrar burada bir tane doladım. Bir tane düz ördüm.
Tekrar bir doladım. Sıradaki ters ilmeğim ve düz ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Yani düz ilmeğimi başa alıyorum. Bu iki ilmeği ikisini birlikte örmeden sağ şişime aldım. Sıradaki ters ilmeğimi düz örüyorum. Örmeden aldığım iki ilmeği örmüş olduğum düz ilmeğin üzerinden atlatıp tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar bir tane doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Ters ve düz ilmeğimin yerlerini değiştirdim. İkisini birlikte örmeden sağ şişime aldım. Sıradaki ters ilmeğimi düz ördüm. Örmeden aldığım iki ilmeği üzerinden atlattım. Yani 3 ilmeği tek ilmeğe düşürdüm. Tekrar bir tane doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Ters ilmeğim ve düz ilmeğimin yerlerini değiştirdim. İkisini birlikte örmeden aldım. Sıradaki ters ilmeğimi düz ördüm. Bu iki ilmeğin üzerinden atlattım. Tek ilmeğe düşürdüm. Bir tane ilmeğimi doladım. Bir ilmeğimi düz ve kenar ilmeğimi örerek aldım. İkinci sıra arka yüzde de yapmış olduğumuz işlem bu şekilde. Şimdi üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimden sonra burada yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi sıradaki ilmeğim ters, ters olarak ördüm. Bu bir önceki sırada dolamış olduğum ilmeği düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters. Yani üçüncü sıra ön yüzde yine bir ters, bir düz örüyoruz. Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi dördüncü sıra arka yüzündeyim modelimin. Kenar ilmeğimden sonra. Şimdi burada bir ilmeğimi ters, bir ilmeğimi düz olarak ördüm. Modelde aslında kaydırma yapmış oluyoruz. Biz önceki sırada direkt dolayarak başlamıştım. Bu sırada ise önce ters sonra düz ilmeğimi ördüm. Şimdi bir tane doladım. Ters ve düz ilmeğimin yerlerini değiştirdim. İkisini birlikte örmeden sağ şişimi aldım. Sıradaki ters ilmeğimi düz ördüm. Bu iki ilmeğimi üzerinden atlattım. Tek ilmeğe düşürdüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimin yerlerini değiştirdim. İkisini birlikte örmeden sağ şişime aldım.
Sıradaki ters ilmeğimi düz ördüm. Örmeden aldığım iki ilmeği düz ilmeğimin üzerinden atlatıp 3 ilmeği tek ilmeğe düşürmüş oldum. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. 2 ilmeğin yerlerini değiştirdim, örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bu iki ilmeği üzerinden atlattım. Bir doladım, bir düz ördüm. Şimdi örgümüzün başında bir ters bir düz olarak örerek başlamıştık. Şimdi buraya gelince yine bir tersimi, bir düzümü ve kenar ilmeğimi örerek alıyorum. Şimdi bir sıra modelimizi aslında kurmuş olduk. Modelim ilerledikçe belli olan güzel bir model. Dilerseniz bir sıra daha modelimizi beraberce yapalım. Şimdi ikinci modelimin ilk sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimi bir ters bir düz, bir ters bir düz olarak örüyorum. Modelim 4 sıradan oluşuyor. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi bir ters bir düz olarak ördüm. Şimdi ikinci modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra. Şimdi burada bir tane ipimi şişime doladım. Yani bir arttırma yaptım. Ters ve düz ilmeğimin yerlerini değiştirdim. İkisini birlikte örmeden sağ şişime aldım. Sıradaki ters ilmeğimi düz ördüm. Örmeden aldığım ilmekleri üzerinden atlattım. Tekrar bir tane doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. İki ilmeğimin yerlerini değiştirdim. Örmeden sağ şişimi aldım. Ters ilmeğimi düz ördüm. Bu iki ilmeği düz örmüş olduğum ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. İki ilmeğin yerlerini değiştirdim. İkisini birlikte örmeden sağ şişimi aldım. Ters ilmeğimi düz ördüm. Bu iki ilmeğin üzerinden atlattım. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. İlmeklerimin yerlerini değiştirdim. Örmeden aldım. Bir düz ördüm ve üzerinden atlatıyorum. Tekrar bir doladım. Kenarda düz ilmeğim ve kenar ilmeğimi örerek aldım. İkinci sıra arka yüzü de bu şekildeydi. Şimdi modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimi bir ters bir düz, bir ters bir düz olarak örüyorum. Modelimin ön yüzünde aslında yapmış olduğum işlem hep aynı. İlmeklerimi bir ters bir düz olarak örüyorum.
Kesme ve arttırma işlemlerini örgümün arka yüzünde yapıyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi modelimin 4. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra bir ters örüyorum, bir düz örüyorum, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin yerlerini değiştirdim. İkisini birlikte örmeden sağ şişimi aldım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Üzerinden atlattım. Bir tane doladım. Yani modelimin yapılışı bu şekilde. Sırasını karıştırmazsanız gayet kolay ve çıtı pıtı çok harika bir model. Şimdi ben bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşacağım. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle iki sıra modelimizi tamamlamış olduk. Modelim de ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde. Çok şık, çok güzel bir örgü model çalışması arkadaşlar. Yani ben çok beğendim. Toparlanma yapmayan harika bir model. Şöyle arka yüzünde göstereyim. Arka yüzde bu şekilde gayet düzgün. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Bu modelle neler örülebilir? Bu modelle çok güzel şal olur arkadaşlar. Onun dışında hırka, anne çeyizlik yeleklerinde, yazlık örgülerinizde birçok alanda kullanabileceğiniz çok güzel harika bir model. Yakadan başlama bir bebek yeleğine de uygulayabilirsiniz. Şöyle duracaktır. Çok güzel. Çıtı pıtı. 3 parça bir bebek yeleğine de uygulayabilirsiniz. Gayet güzel olacaktır. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.